Oo, balına da doldurdum ki böyle. Buz gibi elim üşüdü, tayla kelim üşüdü ha. Buz gibi suyla elim dondu. İçinde şampiyon dolu. Yerlere de o şey yaptım. Yani kızak düşsün diyeyim. Buradan öyle bir tuzak hazırladım ki hani intikamımı çok acı alacağım. Çağırıyorum, çağırıyorum gelmiyor akşamdan beri. Oradan gel el odasından.
Ya görürse sen orada?
Beni göremez, nereden görecek?
Emin misin?
Göremez vallahi buz gibi suyu. Oo, görecek bu. Nasılmış bir. Sen de dün intikam alayım senden, intikamımı.
Allah Allah iyi olur vallahi.
Vallahi dün nasılmış kapıyı sokup da seni bir düşürmek. Ben de böyle onu bir düşürebilsem. Ama kapıyı şuraya da yayaydı tam tersine şuna doğru geldi ya.
Tamam da şüphelenmeden nasıl çağıracağız onu?
Bilmiyorum ki. Nasıl mı şüphelenmeden Gülcan annen hasta çabuk bir su getir de diyebilirsin, bir şey de diyebilirsin.
Öyle mi diyelim? Ama sabırlı ol, tam altına gelince patlat.
İnşallah görmez.
Kendi çıkmıyor da bu. Seslensek mi?
Hı. Gülcan eline ya ders aldı ya telefon ya arkadaşlarıyla konuştu dökür. Bu Gülcan. Konuşup döküyor. La elim üşüdü benim bile şimdi.
Soğuk mu o kadar ya?
He, buz gibi ellesene. Soğuk. Hayatta aşıya kaçtım vallahi. Çeşmeye buz gibi.
Üstünden tut da altına direkt yandan değer zaten.
Şöyle diyeyim bari şöyle.
Öyle tuttun mu? Olmaz ya.
Şöyle olmuyor, soğamıyorum 2 saat ne şöyle. Çağırsana.
Bağırayım mı? Gülcan!
Dur bakayım. Saklayayım.
Ne yapıyorsun kızım? Gülcan! Gel kızım ya. Ne? Gezmeye gidelim bugün.
Ödev yapıyorum ama bir dakika.
Ne ödevi kızım ya? O zaman biraz ara verelim bari. Hadi canım.
Bak ben sana bir şey diyeceğim.
Ha kızım söyle.
Ya ben şunu çizemedim, yardım eder misin? Göremiyorum ki, gözüm acıyor.
Peteğin silahı kadar.
Anne peçete ver, bir şey ver.
Peçete yok.
Evet arkadaş. <laughs> Ya baba ben veda etmiyorum ya, küstüm ya.
Evet arkadaşlar <laughs> kanalımıza abone olmayı unutmayın tabii bu arada.
Dünkü Dünkü öcümü aldım. Öcümü aldım dünkü kocamın. Bacağını düşürmeyi.
Peçete ver sen de gözüm.